Herkese merhaba. Petrol tarafında yükseliş eğilimi bu haftada devam ediyor. Geçtiğimiz haftadan sonra. OPEC'in kotayı sadece 500 bin varil gevşetme kararı sonrası aslında beklentiler daha agresif kararlar alınması, kotanın 3 ay ertelenmesi, kota gevşetilmesi kararının 3 ay ertelenmesi yönündeydi ama piyasa bunu aldırmadan yükseliş eğilimini devam ettirdi. Tabii buna destek olan bazı faktörler de var. OPEC'in aldığı kararı tamamen küçümsemek doğru olmayacaktır. Sadece 500 bin varillik üretim artışı yeni yıl başından itibaren kararı alındı. Bunun yanında da aşı ve teşvik paketiyle ilgili gelişmeler ABD tarafındaki özellikle petrol tarafındaki yükselişe katkı sağladı diyebiliriz. Aşıyla birlikte, aşı beklentileriyle birlikte oluşan şey küresel talep, küresel büyüme beklentilerinde artış. Bunun yanı sıra bu teşvik paketiyle birlikte, beklentileriyle birlikte daha doğrusu, dolarda dolar endeksi grafiğini görüyorsunuz. Görülen düşüşte petrol fiyatlarını destekleyen faktörlerden birisi. Uluslararası piyasada dolarla fiyatlanan petrol, dolar zayıfladıkça doğal olarak bu taraftan da destek alıyor. Ve kabaca gördüğünüz gibi grafiklerde 20, 50, 100 ve 200 periyotluk trendi takip etmek için şu an gösterdiğim tüm ortalamaların altındaki baskın seyrini hala sürdürüyor. Şimdi petrol tarafında şu uyarıyı her seferinde yapmak gerekiyor. Bu yükseliş trendi pekiştikçe bu uyarıyı yapacağız. Beklentilerin oldukça yoğun şekilde fiyatlandığı piyasa olması dolayısıyla şu an petrol piyasasının beklentilerin ne kadar karşılandığı önümüzdeki süreçte çok önemli olacak. Şu an aşı haberleriyle birlikte küresel toparlanma, küresel ekonomide toparlanma beklentileri yoğun olarak fiyatlanıyor. Ve fiyat yükseldikçe de daha kırılgan, daha stresli bir hale geliyor fiyatın bu bölgede kalması. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte aşıyla ilgili, FED'le ilgili, ABD'de teşvik paketine ilişkin gelişmelerle ilgili her türlü haber akışı, herhangi bir haber akışı bunlarda olası bir kırılmaya veya fiyatın yükseliş eğilimini sürdürmesine katkı sağlayabileceği için yakından takip edilecek ve her zamankinden daha önemli olacak bu süreçte risk yönetiminin, trend kurallarının daha iyi izlenmesi olacaktır. Şimdi teknik olarak baktığımızda ham petrolde ve Brent petrolde, yani ABD petrolü ve Brent petrolde yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şu anda kısa vadeli, yani 4 saatlik grafikte yükseliş trendini destekleyen ana faktör kırmızıyla gördüğünüz 50 periyotluk üstel hareketli ortalama. Bu şu anda 46.50-47 bölgesini destekliyor ve buna gördüğünüz gibi 21 ve 13 periyotluk üstel hareketli ortalamalarda destek veriyor. Bu bölge ve üzerinde görünüm yukarı yönlü.
Ham petrolden devam edecek olursak, ABD petrolünden daha önce paylaştığımız bir grafik bu. Günlük grafikte 43.65 bariyerinin önemli olduğunu söylemiştik aşılması öncesinde ve buranın kırılmasıyla birlikte buranın taban kabul edildiğini, buradan yükselişlerin devam ederek 46.65'in üzerine de çıktığını gördük. Şimdi önümüzdeki süreçte 43.65-46.65 bölgesi bu 3 dolarlık bant ve üzerinde fiyatlamalar kaldığı müddetçe fiyat hareketi bu alanda kalmak isteyebilir. Tabii bu belirttiğim gibi mevcut koşullar değişmez. Sadece beklenti fiyatlanırsa yine sert düşüş potansiyeli barındıran bir bölge. O yüzden aynı zamanda hem yükseliş için hem de olası düşüşler için yakından takip edilecek. 43.65 altındaki fiyatlamalar ve günlük kapanışlar düşüş beklentisini ön plana çıkarabilir. Ham petrol haftalık grafikte 43 dolar bölgesinin hala önemli olduğunu görüyoruz. Hem Fibonacci 61.8'lik düzeltme bölgesi açısından hem de bu gördüğünüz 20 ve 50 periyotluk üstel hareketli ortalamaların bulunduğu bölge açısından. Bu bölge üzerindeki görünüm 50 dolar bariyeri açısından da önemli. Buranın aşılıp aşılmayacağını, olası bir baskıya yol açıp açmayacağını önümüzdeki süreçte takip edeceğiz. Brent petrolde kısa vadeli görünüm, ham petrolde ABD petrolündeki aynı göstergelerle 49.50-50 bölgesini destekliyor. Bu bölge üzerinde yukarı yönlü görünüm ön planda şimdilik. Brent petrol tarafında günlük grafikte daha önce burada belirttiğimiz alan bariyer 46.75'te. Aşılması ve buranın taban kabul edilmesiyle birlikte 49.50'yi de aşmayı başardı. Önümüzdeki süreçte ham petrolle ABD petrolü ayrışan tek kısım burada seviyeler sadece. 46.75-49.50 bölgesi ve üzerinde kaldığı müddetçe burada da yukarı yönlü görünüm ön planda. Burada da bu alan özellikle dahil olunduğu ve kalındığı takdirde bu bölgede olası yükselişler hatta olası düşüşler için de dikkatle takip edilecek. Brent petrol haftalık grafikte de daha önce belirttiğimiz 43.55-46.50 bölgesinin desteği devam ediyor. Hatta 50 bölgesini de aşmayı başardı burada. 61.8'lik düzeltme Fibonacci düzeltme bölgesi 50 dolar bölgesi. Bu bölge üzerinde kalıp kalmayacağı tabii önemli olacak. Ama zaten ana görüntüyü destekleyen bu 43.55-46.50 bölgesi olarak takip ediliyor. Bu arada hemen şunu da hatırlatayım. Stok tarafında ABD stoklarında yığılma devam ettiği halde bu yükseliş tablosuyla karşı karşıyayız. Bir taraftan da buranın oluşturduğu stresi de takip ediyor olacağız. Anlatacaklarım bunlar da herkese başarılı işlemler dilerim.